Herkese yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben Sena, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Son videoda parantez açma işlemini anlatmıştım sizlere. Umarım onunla ilgili sorular çözmüşsünüzdür. Çünkü bu videomda artık onun bir adım daha ötesine gideceğiz ve iki parantezin birbirleriyle çarpımını ve ilerleyebilirsem bir adım daha ilerleyip ortak parantezi almayı anlatmak istiyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Geçen videomda dediğim gibi sadece parantezin dışarısındaki bir ifadeyle parantezin içini çarpmayı göstermiştim. Bu sefer iki tane parantez olduğu zaman birbirleriyle nasıl çarpıyoruz bunu göstermek istiyorum. Hemen bununla ilgili bir örnek yazayım. Örneğimizde gördüğünüz gibi iki tane parantez var ve arasında bir tane çarpma işlemi var. Birinci parantezin içerisinde iki a eksi bir, ikinci parantezin içerisinde de üç artı x var. Biz böyle iki parantez gördüğümüz zaman birbiriyle nasıl çarpmamız gerekiyor? Hemen onu öğrenelim. Önceki konumuzda biliyorsunuz ki parantezin dışındaki her ifadeyi parantezin içerisindeki her ifadeyle çarpacağız diyordum. Yani mesela örneğimde eğer iki çarpı a artı bir varsa ben buradaki ikiyi hem a ile hem de bir ile çarpacaktım. Ben bunu geçen videoda öğrendim. Şimdi bu seferki konumuzda da yine aslında aynı mantıkla hareket edeceğiz. Bu sefer de soldaki parantezdeki her ifadeyi sağdaki parantezdeki her ifadeyle çarpmam gerekiyor. Onu şimdi şöyle renkli kalemlerle gösterecek olursam. Birinci ifadem iki a. iki a'yı hem diğer parantezdeki üç ile hem de x ile çarpacağım. Yine bir farklı renk alayım. Bu sefer de ikinci ifade ne? Birinci parantezdeki eksi bir. Eksi biri hem üç ile hem de x ile çarpacağım. Ve bunun sonucunu yazacağım. Nasıl olur bu sonuç peki? Hemen yapalım. Önce pembe olanı bir düşünelim. Yani iki a ile çarpacağımı düşünelim ikisini de. iki a ile üçü çarparsam altı a yapar. Şimdi geçtim diğerine. iki a ile x'i çarparsam aradaki işaret bu arada ikisi de artı olduğu için artı oldu. iki a ile x'i çarparsam a ve x birbirinden farklı harfler olduğu için sadece birbirleriyle çarpım halinde yazabilirim. Yani iki a x halinde yazabilirim. İlk parantezin içerisindeki ilk ifadeyi ikisiyle de çarp. Şimdi geçeyim ikinci ifadeye. İkinci ifade neydi? Eksi birdi. Bunun önündeki eksiyi lütfen ihmal etmeyin. Bunları artık dikkat etmeyi öğrendik diye düşünüyorum. Eksi bir ile hem üçü hem x'i çarpacağım. Eksi bir ile önce üçü çarparsam ne olur? Artı ile eksinin çarpımı eksi olur. bir ile üçün çarpımı da üç, yani eksi üç. Sonra eksi bir ile x'i çarparım. Artı ile eksinin çarpımı yine eksi. bir ile x'in çarpımı da x. Yani eksi x'miş. Demek ki ben böyle iki tane parantezi birbiriyle çarpacaksam birinci parantezdeki ilk ifadeyi diğer parantezdeki iki ifadeyle de ayrı ayrı çarpıyorum. Sonra ilk parantezdeki ikinci ifadeyi de diğer parantezdeki her ifadeyle ayrı ayrı çarpıyorum ve yazıyorum. iki a ile üçü çarptım altı a. iki a ile x'i çarptım iki a x. Eksi bir ile üçü çarptım eksi üç. Eksi bir ile x'i çarptım eksi x ve sonucumu bulmuş oldum. Peki buradan sonra bir şey yapabilir miyim ben buraya? Hayır, yapamam. Neden? Çünkü bu sefer hiç birbiriyle aynı harfe sahip bir şey yok. Şimdi geçeyim başka bir örneğe.
Bu örneğimde de iki x artı üç çarpı üç x eksi bir. İkisi de parantez içerisinde diyor. Şimdi birinci parantezimin içerisinde ne var? Hem iki x var hem üç var. Diğerinde de üç x ile eksi bir var. Ben ne dedim biraz önce yukarıdaki örnekte? Birinci parantezin içerisindeki her ifadeyi diğerleriyle ayrı ayrı çarpacağım. iki x'i hem üç x ile hem de eksi bir ile çarpacağım. üçü de hem üç x ile hem eksi bir ile çarpacağım. Yani gidişatı işlemimin böyle olacak. Yapayım. iki x ile önce şu oku takip edip üç x'i çarpacağım. Yani bunun birincisiyle bunun birincisini çarpacağım. Ne olur? iki x ile üç x'in çarpımı ne olur? Hani ben önceki videolarda göstermiştim ya, x çarpı x ne oluyordu? X üzeri iki oluyordu. iki x ile üç x'i çarparsam da yine bunların her birinin arasında gizli birer çarpı vardı ya. Bu da demek oluyor ki hepsini birbiriyle çarpacağım. iki kere üç altı. Yani sabit sayılar çarptım altı. X ile x'in çarpımı da x kareydi. altı x kareymiş. Demek ki iki x ile üç x'i çarparsam altı x kare oluyormuş. Yani bunu buraya altı x kare diye yazabilirim. Sonra iki x ile bir de eksi biri çarpacağım. Burayı sakın bir diye düşünmeyin. Önündeki eksiyi ihmal etmeyin. iki x ile eksi biri çarparsam da eksi iki x olur. Şimdi geçtim birinci parantezin ikinci terimine. Yani üçü hem bununla hem bununla çarpacağım. üç çarpı üç x ne olur? Birincisi sabit sayı zaten. Direkt ikincisi de üç x'ti. O zaman ben bunların katsayılarını çarparım. üç kere üç dokuz x. İşaretini artı ile artının çarpımı artı olduğu için buraya artı dokuz x yazıyorum. Şimdi üç ile eksi biri çarpacağım. Artı ile eksinin çarpımı eksi. üç kere bir üç. Yani eksi üç. Peki burada ben devam ettirebilir miyim işlemi? Evet, ettirebilirim. Neden? Çünkü burada bak iki tane x'li yani harfi birbiriyle aynı olan, bilinmeyeni birbiriyle aynı olan ifade var. dokuz x'ten iki x'i çıkarırsam burası da yedi x kalır. Peki bununla ilgili bir şey yapabilir miyim? Hayır, yapamam. Neden? Çünkü bu x değil. X'in karesi. Bu da farklı bir şey oluyor. Eğer sayının kuvveti farklı olursa o zaman da sen o sayıyı yani sırf harfi aynı diye o ikisini bir gibi düşünmeyeceksin. altı x kareyi yine aynen yazacağız biz mecburen. Sadece bunun bilinmeyeni de x, bunun bilinmeyeni de x. O zaman bu x arasında işlem yapabilirim. dokuzdan iki çıktı. Artı yedi x olur. Bir de burada eksi üç vardı. Eksi üç. Demek ki benim işlemimin sonucu buymuş. Yine ben bir farklı örnek daha yazdım. Bu örneğimizde de a artı dört parantez içerisinde çarpı a eksi üç. Bu da parantez içerisinde eksi üç a. Bunun sonucu nedir diyor bize. Şimdi ben böyle bir işlem gördüğüm zaman ben önce nereden başlayacağım? İşlem önceliğinden başlayacağım. O ne? Parantez içi. Yani ben ya bundan ya bundan başlayacağım. Peki parantezlerin içlerinde benim yapabileceğim bir şey var mı? A ile dördü toplayabilir miyim? Hayır, bir şey yapamam. A'dan üçü de çıkaramam. Oraya da yapabileceğim bir şey yok. O zaman parantez içlerine ben elleyemiyorum. Peki sonra ne yapacaktım? İşlem önceliğinde sırada ne vardı? Çarpma ya da bölme. Çarpma ya da bölme nerede var? İşte burada bir çarpma işlemi var. O zaman benim bu işlemde önce yapacağım kısım şuradaki çarpma işlemi. Biraz önceki örneklerde ben bunu zaten görmüştüm. Nasıl yapıyordum? A'yı önce birinci ile sonra ikinci ile çarpacağım. Buradaki dördü de önce birinci ile sonra da ikinci ile çarpacağım. Hemen yazalım. A ile A'yı çarparsam ne olur? A'nın karesi olur. Aynı biraz önce x ile x'i çarptığımızdaki gibi. Hiçbir farkı yok. Sonra A ile Eksi üçü çarparsam ne olur? Artı ile eksinin çarpımı eksi üç ile a'nın çarpımı eksi üç a olur. Şimdi geçeyim ikinci terime. dört ile a'yı çarparsam ne olur? Artı dört a. dört ile eksi üçü çarparsam da eksi on iki olur. Peki ben burayı yazdım. Bir de burada ne vardı? Eksi üç a vardı. Onu da mutlaka buraya yazayım. Devam edecek olursam ben bu işlemde bir adım daha öteye gidebilir miyim? Evet, gidebilirim. Mesela burada bakın bu da a, bu da A, bu da A. Yani bunların harfleri, bilinmeyenleri ortak. A kareye bir şey yapabiliyor muyum? Hayır. Çünkü A kare farklı bir şey, A farklı bir şey demiştim biraz önce. A kareyi aynen yazdım. Peki burada eksi üç A artı dört A daha ne olur? Burası artı A olur. Bir de burada eksi üç A var. Artı A eksi üç A daha eksi iki A olur. Eksi burada da on iki vardı. Eksi on iki. Ona da hiçbir şey yapamam. O da sabit terim çünkü. Demek ki benim bu işlemimin sonucunda A kare eksi iki A eksi on iki çıkıyormuş. Şimdi geçelim bu örneğe. Bu örnekte işi bir adım daha öteye götürdüm. Ne yapıyorum? Önceki örneklerde ben hep iki tane parantezin birbiriyle çarpımını gösterdim. Bu sefer parantez sayısını üçe çıkardım. Burada üç tane parantezin birbiriyle çarpımını göreceğiz. Peki ben ne yapacağım burada? Önce hangilerini çarpacağım? Şimdi aslında yukarıdaki gösterdiğim örneklerle bunun hiçbir farkı yok. Yine çarpma işlemi yapacağım. Yine iki parantezi birbiriyle çarpar gibi işlem yapacağım. Neden? Şimdi sen burada çarpma işlemini yaparken sen istediğin gibi gruplandırabilirsin. İstersen önce bu ikisini çarpabilirsin, İstersen önce bu ikisini çarpabilirsin, İstersen bu ikisini çarpabilirsin. Çarpmada yer değiştirme yapabilirsin. Yani iki çarpı üç ile üç çarpı iki aynı şeydir. Çarpma işleminde yer değiştirme gibi bir özellik var. Dolayısıyla bunların istediğini birbiriyle çarpabilirsin. İkili gruplandıracağız. Ondan sonra da diğeriyle çarpacağız. Nasıl? İşte şöyle. Mesela ben önce şu ikisini şöyle bir parantez gibi düşüneyim. Önce yani bu ikisini birbiriyle çarpayım. Bu ikisini çarpmayı zaten ben biraz önce öğrenmiştim. Önce bunun birincisiyle bunun birincisini, sonra bunun birincisiyle bunun ikincisini çarpıyordum. Sonra bununla bunu, bununla bunu ayrı ayrı çarpıyordum. Şimdi bu işlemi bir yapacak olursam üç y ile iki y'yi çarparsam ne olur? altı y kare olur. Sonra üç y ile eksi biri çarparsam ne olur? Eksi üç y olur. Şimdi geçtim ikinciye. iki ile iki y'yi çarparsam ne olur? İkisinin işareti de artı olduğu için artı. iki kere iki dört. Bir de y var. dört y olur. Sonra iki ile eksi biri çarparsam ne olur? Eksi iki olur. Burada toparlayabileceğim bir şey var mı? Evet var. Bu da y'li bir ifade, bu da y'li bir ifade. O zaman bu ikisi arasında ben bir işlem yapabilirim. Nedir o? altı y kareyi aynen yazayım. Artı dört y'den üç y'yi çıkarırsam ne olur? Artı y kalır. Burada da bir de eksi iki vardı. Demek ki benim bu iki parantezimin çarpımının sonucu buymuş. Ama benim işlemim sadece bu, buraya kadar değildi. Bir de burada y artı birim vardı. Şimdi onu nasıl yapacağım? Aynı bu ifadeyi bu sefer paranteze al ve diğer ifadeyi de aynen aşağı yine çarpım halinde indir. Bu sefer bu ikisini birbiriyle çarp. Şimdi yine farklı olarak bir şey görüyorsunuz burada. Bu sefer bu parantezin içerisinde üç tane ifade var ve çarpım yapıyorum. Burada iki tane ifade var. Ne yapacağım peki? Yukarıda yaptığım işlemle aslında yine aynı yoldan ilerliyoruz. Bu sefer de yapacağın şey yine her ifadeyi birbirleriyle çarpacağım için bunu hem bununla hem bununla çarpıyorsun. Bunu hem bununla hem bununla çarpıyorsun. Ve bu ikiyi de yine hem bununla hem bununla çarpıyorsun. Yani her bir ifadeyi ayrı ayrı bir bununla bir bununla bir bununla bir bununla çarpıyorsun. Şimdi çarpalım. Önce birinciyi altı y kareyi y ile çarparsam ne olur? altı y kareyi çarpı y. Şuraya bir şöyle yazacak olursak y kare ile y'yi çarparsam şöyle olur. Hani biraz önce ben y ile y'yi çarparsam y kare olacağını görmüştüm ya. Bunun üzeri de birdi, bunun üzeri de birdi. Bunun üzeri o yüzden iki olmuştu. Şimdi bunun üzeri iki, bunun üzeri bir ise bu sefer sonucun üzeri y küp olur. Çünkü burada iki tane, burada da bir tane y var. Demek ki üç tane y olmuş oluyor. altı y küp. Demek ki altı y kare ile y'yi çarparsam altı y küp olurmuş. Sonra altı y kare ile bu sefer de biri çarpacağım. altı y kare ile biri çarparsam ne olur? Direkt altı y kare olur. O zaman artı altı y kare yazıyorum. Şimdi geçiyorum ikinci ifadeye. Çünkü birinciyi hem bununla hem bununla çarptım. Şimdi ikinciyi de çarpacağım aynı şekilde. Y ile y'yi çarptım. Y kare oldu. Y ile biri çarptım. Y oldu. İkinci ile de işim bitti. Şimdi geçiyorum son ifadeye. Eksi iki ile y'yi çarparsam eksi iki y olur. Sonra eksi iki ile biri çarparsam eksi iki olur. Buradan devam edecek olursam. altı y küp ile ilgili ben bir işlem yapabilir miyim? Burada y küp ile alakalı başka bir şey var mı? Yok. O zaman onu aynen buraya yazıyorum. altı y küp. Peki y kare ile alakalı kaç tane ifade var? Bak bir bu var, bir bu var. altı tane y kareye bir tane daha eklersem yedi tane y kare yapar. Onu şuraya şununla yine yazayım. Artı yedi tane y kare. Sonra benim y ile yapacağım işlem var mı? Y'de burada hem artı y var hem eksi iki y var. O zaman o ne olur sonucu? Artı y eksi iki y olursa burada da eksi y kalır. Sonra da eksi ikiyi direkt aynen yazarım. Ve sonucumu böyle bulmuş olurum. Bu işlemi e, umarım anlamışsınızdır. Eğer anlamadıysanız tekrar seyretmenizi tavsiye ederim. Eğer yine anlaşılmazsa ki zaten bununla ilgili bir sonraki videoda yeni örnek çözerim ben. Bu bir tane az gelir ama bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Siz bunu anlamaya çalışın, gayret edin. Eğer anlaşılmazsa sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka bana yorumlarda yazın lütfen. Yorumların haricinde bana Instagram'dan da sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Instagram hesabımın ismi de K P S S Senayla. Oradan da istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Cevaplamaya gayret ediyorum. Diyeyim ve bu videoyu artık burada sonlandıralım. Artık gördüğünüz gibi konularımız birazcık daha karmaşıklaşmaya başlıyor. Ama adım adım ilerlediğimiz için ben hepsini anlaya anlaya ilerlediğinizi düşünüyorum. Lütfen bununla da ilgili fikirlerinizi aşağı yoruma bırakın. Çünkü sizin için anlatıyorum. Eğer anlaşılır oluyorsa bu şekilde devam edelim diyeyim ve hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.